Abi koş.
Evet, aracımızı park ettik. Açık hava silah sergi alanı varmış. Hadi bu taraftan başlayalım. Melis. Evet, sekiz yirmi dört çekili obüs. Rus yapımıymış. Aa, Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış.
Hmm. Oha! Bu da büyü var.
yüz seksen sekiz milimetre Obukhov Rus ağır obüsü. Üretim yılı. Biraz öncekinin üretim yılı bin sekiz yüz doksan ikiymiş. Bunun üretim yılı bin sekiz yüz yetmiş dokuz, yedi tonmuş.
Tabanca, tabanca.
Şey sekiz tonmuş.
Hey tabanca, tabanca.
Azami menzili on beş kilometre.
Tabanca.
Diğerinin azami menzili on iki kilometreymiş.
Bu şeyler de haberlerdeki şeyler değil mi?
Evet, tank. Bu M kırk yedi.
Ben tankı biliyorum. Okulda tank. Baba ben biliyorum, anlatabilir miyim?
M kırk yedi.
Baba.
Bak yazıyor. M kırk yedi Patton tankı. İkinci Dünya Savaşı'nda tanklar belirleyici rol oynamış. Bu altı Haziran bin dokuz yüz kırk dört yaptıkları Normandiya çıkarmasında e, önemli rol oynamış zaten.
Baba at çabuk.
Yine bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nda da hizmet vermiş Türk ordusu da. Bu tank Erzurum Valiliği dokuzuncu Kolordu Komutanlığı arasında yapılan imzalanan protokol ile Nene Hatun Tarihi Milli Parkı'nda sergilenmek üzere Erzurum Valiliğine hibe edilmiş.
Saklan.
Ee,
Koş. Aa.
bu mürettebat beş kişi, ağırlığı elli bir ton.
Bir tankı çalıştırıyorum.
Menzil yüz otuz kilometre, hız kırk sekiz kilometreymiş. doksan milimetrelik M otuz altı topu varmış. Bir de işte elli kalibre uçak savar. Ee,
Bu tank ya daha büyük değil mi?
gelin buraya. Bahar.
Ağlar başladı. Aa.
Yine M kırk sekiz A iki C Patton tankı. Diğerinden ne fark var diyeceğim. Bu M kırk yedi Patton tankı.
Bu?
Bu M kırk sekiz A C iki Patton tankı.
Bize taş atıyor.
Evet.
Aa, bize taş atıyor abi.
Bu mürettebat beş kişi, kırk, elli bir tonmuş.
Abi taş atıyor sana.
Menzil yüz otuz kilometre, hız kırk sekiz.
Abi sana taş atıyor.
Yine doksan milimetrelik M otuz altı topu varmış. elli kalibrelik uçak savar varmış. Peki bu, bunun farkı ne?
Abi şunu taş tut.
Aa, M kırk sekizler bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda yüz beş milimetrelik ana silah ve o dönem için modern atış kontrol sistemiyle modernize edilerek M kırk sekiz A beş T bir, M kırk sekiz A beş T iki tiplere dönüştürülmüş.
Karıştırıyorum.
Bu tanklar hala Türk ordusu tank gücünün çoğunluğunu oluşturmaktaymış. Benzinli versiyonu olan M kırk sekiz A iki C modeli envanterden çıkarılarak anı tank olarak sergilenmekteymiş.
Evet, bu neymiş? Buraya gel.
Keçini bağırıyor.
Buraya gel. Bu on beş yirmi dört Skoda ağır obüsmüş. bin dokuz yüz otuzlarda yapılmış. Çap on beş santimmiş. yüz elli milimetre. Namlu uzunluğu üç nokta altmış metre. Azami menzil on beş nokta on beş kilometre diyebiliriz. Mürettebat on dört kişi. Kullanması da kolay değilmiş.
Ben bunu yok ettim. Ben bunu yok
Bu da ağır obüs. Türk Silahlı Kuvvetleri uzun yıllar hizmet vermiş. Özellikle Kıbrıs Barış Harekatı'nda topçu birlikleri bu obüslere oldukça önemli görevler icra etmişler. Bu daha küçük bir şey. on buçuğa yirmi üç Skoda Dağ obüsü bin dokuz yüz otuzlarda yapılmış. Yine yüz beş santim çap.
Gidiyoruz.
Uzunluk iki nokta kırk iki metre. sekiz kişiyle kullanılmış. Yine dağ obüsü olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzun yıllar hizmet vermiş. Özellikle Kıbrıs Barış Harekatı'nda topçu birlikleri bu obüslerle önemli görevler icra etmişler. Kolay taşınabilir olduğu için de sınırlarımıza hareketli olarak hizmet vermiş. Buraya gelin. Bu da aa, şöyle gösterelim. bin dokuz yüz otuzlarda yapılan Bofors dağ topuymuş. Çap yedi buçuk santim. Ağırlık yedi yüz doksan altı kilogram ve dokuz kilometre, dokuz nokta yüz elli metreymiş. dört kişiyle kullanılırmış. Obüse göre normal çıkışı daha yüksekmiş. Yine Kıbrıs Barış Harekatı'nda da kullanılmış. Ayrıca kolay taşınabilir olduğu için uzun yıllar sınırımıza hareketli olarak da hizmet vermiş. Evet, burada bir de bu var. yüz elli beş milimetre sehpalı uzun namlulu Krupp topu. Bu altı kişilik mürettebatı varmış. Alman menşeli bin sekiz yüz yetmiş altı üretim yılı. yedi tonmuş namlusu. Azami menzil on yedi kilometre. Bu top küçük kiremitteki tabyada bulunan orijinal mevzisinden alınarak getirilmiş. Krupp topları atış mesafesi, dayanıklılığı ve tahrip gücüyle ciddi bir savunma silahı olmuş. Çanakkale kıyılarını savunan büyük kalibreli toplar bunlara verilebilecek en gerçekçi örnekler. Almanlar yapmış. Bu top Erzurum Valiliği tarafından Nene Hatun tabii şeyine verilmiş. Yanında bulunduğumuz top küçük kiremitteki tabyada bulunan orijinal mevzisinden alınarak getirilmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda bu topun bulunduğu mevzinin işgal edilmiş fotoğrafı yandadır.
Tekrardan devreye girmiş. Bize bomba atıyorlar.
Hadi gelin bakalım. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
Abi yayını kestik abi ya.
Gidiyoruz.
Neden oyun oynuyorduk? Tank savaş.
Evet, açık hava sergi alanı. Nene Hatun Tarihi Milli Parkı'nda buradaki şeyleri de, silahları da, sergilenen silahları da görmüş olduk.